Fatih Medreseleri 1986'dan beri hizmetinizde.
Elhamdülillah, elhamdülillah. Elhamdülillahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve netubu ileyh. Ve na'udhu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Şehadeten münciyeten min azabillah. Ve neşhedü enne seyyidina Muhammeden abduhu ve habibuhu ve resuluh. Da'ina ilallah. Amma ba'du fe ya ibadallah. İttakullaha ve ati'uh. İnnallaha ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun. Kâle Allahu Teala azze ve celle fi kitâbihil kerîm. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve mâ asâbekum min musibeh febimâ kesebet eydîkum ve ya'fu an kesîr. Sadakallahu azim. Ve kâle Nebi sallallahu aleyhi ve sellem men lâ yerhamin nâs lâ yerhamhullah. Sadaka Resulullah fîmâ kâle kemâ kâle Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Aziz ve muhterem Müslümanlar, bir Müslüman olarak dünyadaki olaylarla alakalı kendimizi sorgulamamız gereken ifadelerle kendimizi sorgulayalım. Allah'ımız bizlerden neler bekliyor, ne istiyor, nelerden dolayı başımıza musibetler, belalar geliyor. Şöyle gözden bir geçirelim. İfadelere baktığımız zaman Hazreti Allah buyuruyor ki Allah'ımızın ifadesi ve mâ asâbekum min musibe, başınıza bir musibet, bir bela geliyorsa febimâ kesebet eydîküm, kendi ellerinizle yaptıklarınızdan dolayıdır diyor Hazreti Allah. Kendi hatalarınızdan dolayıdır bu. Tüm dünyadaki Müslümanların başında bir olay varsa kendi ellerinde yapmış olduğu hatalardan kaynaklanmaktadır diyor Hazreti Allah. Siz Müslümanlar olarak ayrım yapmaksızın, milletleri, fertleri ayırmaksızın Müslümanlar olarak birlik ve beraberlik çerçevesinde düşündüğünde bütün Müslümanlar kendi elleriyle diyor, kendi hatalarından dolayı diyor mesela Mevla Teala, bu başına bu musibetler geliyor diyor Hazreti Allah. Şimdi incele. 1,5 milyar Müslümandan bahsediliyor. 1,5 milyar Müslümanın ölçüsü, kardeşliği, beraberliği bir olması gerekirken, aynı şuurda, aynı hassasiyete, aynı adım atması gerekirken, çünkü Rabbi bir, Peygamberi bir, kitabı bir, dini bir, kıblesi bir, kardeşliği bir. O zaman 1,5 milyar Müslümanın kalkıp da bir takım insanların ağzına bakma durumu var mıydı ya? Filanca bize merhamet edecek de, falanca bizim ağzından laf çıkacak da, bilmem falanca karar verecek de. Ne alakası var? Ne diyorsun sen ya? Ama siz bir bütün olmazsanız, birbirinize Sevmezseniz, birbirinize kaynaşmazsanız, birbirinizi kuyunu kazarsanız al başına musibet. Birilerinden merhamet beklemeniz bile en büyük musibettir. Müslüman olmayan, İslam dışı olanlardan merhamet beklemeniz bile en büyük beladır. Ama diyor Hazreti Allah, فَبِمَا كَسَبَتْ اَيْدِيكُمْ. Kendi ellerinizle bu işi yerine hatalarınızla meydana getiriyorsunuz. Ve yafu an kesir diyor Hazreti Allah. Çoğunu da affediyorum. Çoğunu da affediyorum diyor Hazreti Allah. Ve lev yuâhidullahu ennâse bi zulmihim mâ tereke alâ zahri Hazreti Allah buyuruyor. Eğer yapmış olduklarınızın karşılığını anında vermiş olsaydım yeryüzünde bir tane canlı bulamazdınız diyor Hazreti Allah. Yapmış olduğunuz hataların, eksiklerin karşılığını hemen verseydim yeryüzünde bir tane canlı bulamazsınız. Vakti var diyor Hazreti Allah, vakti var. O yüzden herkes kendini kontrol etsin. Bir bak ya Allah rızası için ya. Müslümanım diyorsun. Nasıl bir Müslümansa Müslümanların kuyusunu kazıyorsun. Nasıl bir Müslümanlıksa Müslümanlara düşmansın. Ona kızıyorsun buna. Ya böyle Müslümanlığı ben yiyeyim ya. Böyle mi olur ya? Peygamberimiz diyor ki bizden söz aldı diyor, söz. Sahabe-i kiram söz aldı diyor. Biat istedi diyor. Bir en önemlisini söylüyorum size. Namaz var, oruçlar, ibadetler var. En önemlisi Müslümanları diyor seveceksiniz diyor. Buna söz verin bana diyor Peygamberimiz söz verdi. Şimdi kuyusunu kaz. Evet. Hadis-i şerifte de Efendimiz buyuruyor ki Men la yerhamin nas la yerhamhullah. İnsanlara merhamet etmeyen Allah merhamet etmez. Eğer senin kalbin yeryüzündeki Müslümanların durumu gördüğü halde, o yavrucakların durumu gördüğü halde, o kızcağızın durumunu gördüğü halde, Müslümanın o eziyeti gördüğü halde, senin merhamet damarların var ya, fışkırmıyorsa, eğer merhameti artmıyorsa, eziyet çekmiyorsa var ya, yalandan o zaman, yalandan be, yalandan bekliyorsun. O zaman merhameti yalandan bekliyorsun. O yüzden merhameti beklemen için merhametli olman lazım. Bunun da yolu Allah ve Resulünü dinlemek mecburiyetindesin. Dinlersen merhamet etmiş oluyorsun. Yoksa düşmüşün maddenin peşinde. Canlı, hoca bırak da maddenin peşinde. Düşmüşün zevklerinin peşinde. Düşmüşün Müslümanların aleyhine. Düşmüşün olmayacak işlerin peşinde.
Ticaretinde zerre kadar, zerre kadar İslami ticaret ahlakı yok. Evinde zerre kadar İslami ahlaktan bir şey kalmamış. Ondan sonra da mangalda da külü hiçbir şey bırakmazsın. Aman imanını kimseye bırakma. Cennette de zaten cennetten yüksek makamı seni bekliyorlar. Bu mantıkla beraber gidiyorsun. En son dur dendiğinde eyvah dediği zaman da o zaman iş işten geçmiş olur. Çare Rabbimiz. Ela inne ahsen kelam ve nizam kelamullahi melekazzellam. Kema kâlallahu teâlâ tebareke fil kelam ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'u lehu ve ansitu leallekum turhamun. Estaizu billah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezîne âmenû evfû bil ukûd. Ey iman edenler, Allah'a vermiş olduğunuz sözleri yerine getiriniz. Allah. Elhamdülillahi hamden kamiline ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ta'zimen li nebiyyi tekrimen li fekâmet şâni şerefi safiyyi fekâle azze ve celle min kâili muhbiran ve amra innallâhe melâiketehu yusallûne alen nebiyyi ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimu teslîmâ. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala seyyidina Muhammed kemâ salleyte ala seyyidina ve ala seyyidina İbrahim. Allahümme barik ala seyyidina Muhammed ve ala seyyidina Muhammed kemâ barakte ala seyyidina ve ala seyyidina İbrahim Mecid. Allahümme ansur men nasret din ve ahzir men khazal müslimin. Allahümme aziz İslam vel müslimin. Allahümme gahir keferet vel fecret vel mülkürin. Allahümme esgid zalim bil zalimin ve hricna min beynim salimin ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Şunu hatırlatmak istiyorum. Müslümanlar olarak Cuma'ya gelirken, Cuma'ya gideyim de Cuma'yı kılayım geçeyim karşıya mantığında geldiğimiz müddetçe, dünyadaki bütün olaylar olduğu halde ya bu olayları Kur'an ve peygamber ölçüsünde bir inceleyeyim. Gerçekten olayı nasıl değerlendirmemiz lazım, nasıl bakmamız lazım düşünmediğimiz müddetçe ve bu işin içine hakiki ulemayı sokmadığımız müddetçe bu işlerin hiç düzelme şansı yok. Kendinizi kandırıyorsunuz. Şurada bile hocayı dinlemeye gelmediniz ki. Niye geldiniz? Gideyim de bu hoca bir ne anlatacak ya bir dinleyelim. Hakikaten anlattığım olduğu şeyleri bir değerlendirelim. Hakikaten bunu bir hayata geçirelim. Yok. Gidelim Cuma'ya. Zaten bu hoca biraz eser. Rüzgar yapar filan. Der ki ondan sonra şuradan kapıdan çıktın mı yine bildiğine devam edeceksin. Nerede kalmıştık? Devam. Ya işte bu hoca dedi ki haramlardan kaçmak lazım. Allah'ım emret. Koy kenara. Ondan sonra mümkün değil. Mümkün değil. Her gün daha fenası. Daha fenası. Çünkü daha fenasını istiyoruz yani. Çaktırmadan. Fiiliyatlarımız bunu istiyor. Hareketlerimiz bunu istiyor.
Yoksa bir dakika ya, bir dakika ya bir şey söyleniyor. Ayet okunuyor. Allah'tan bahsediliyor. Allah'ımız bir şeyler beyan ediyor. Hatta hiç merak etmiyor. Ben defalarca söylemişimdir. Ya merak ettiğiniz bir konu varsa onu bana ulaştırın. O konudan bahsedeyim size. Hiç merak etmediğini bakıyorum ki. Niye? Sizin çünkü hocalarınız çok. Ne hocası? Medya hocası çok. Tak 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 konuşuyor. Ya dünyadaki olayları anlatıyor. Tak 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 tak. Sen zaten etkilenmişsin bir yerlerden gidiyorsun ya. Yoksa Allah'tan ayetlerden etkilenme derdinde değilsin ki. Bu sistemde durum bu. Kendini kandırma, çaresi yok. Tehlike devam. İnsanlara acımamada devam tabi. Estağfirullah, Bismillahirrahmanirrahim. İnna Allah ya'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba ve yenha anil fahşai vel münkeri vel bagyi ya'izukum leallekum tezekkerun ve lezikrullahi ekber. Vallahu ya'lemu ma tesna'un. Sallallahu aleyhi ve sellem.
fmhaber.com.